Oh! Oh! Hiç bu kadar eğlenmemiştim. Sen de fena değildin ha. Ne güzel oynuyordun öyle. Ha? Sahi sende bir değişiklik var. Eskiden hiç katılmazdın böyle eğlencelere. Ben dahil kimse oynatamazdı seni. Bugünlerde coştun birden. Güzelleştin. Fıkır fıkır oldun. Gel yanıma, gel, hadi gel. Gel diyor yanıma, gel. Gel benim fıkır fıkırım. Gel endamını sevsinler, güzelliğini sevsinler. Gel bakayım. Oh. Gel yanıma. Ne biçim kadınsın sen be? Kış çıkacak canım. Bir tanem, affedersin çoraplarımı çıkaramadım. Bir daha sefere çıkarırım onu. Gel hayatım, gel. Hayatta bu kadar güzel bir kadın olabilir mi?
Bırak!
Benim. Ah, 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 bu kadın işte benim.
Ne yapıyorsun? Gidiyor musun yoksa?
Bir adamın karısıyla beraber olamam.
Beni bırakıyor musun? İlk defa bir şey hissettim. Kadın olduğumu. Sevilmeyi, sevmeyi hissettim. Anne olmayı hissettim. Beni bırakma. Sensiz yaşayamam.
Mine! Minem! Yahu nereye gider bu kadın? Hay Allah! Mine! Mine! Neredesin Mine?
Polise vereceğin ifadeyi unutma. Gece eğlenceden dönüyorduk, sarhoştu. Virajı alamadı, uçtu. Kendimi aşağı nasıl attım bilmiyorum diyeceksin.
Tamam, unutmam.
Yalnız senin de biraz hasar görmen lazım.
Ya hayır, yapma!
Hava yağmurluydu. Yollar kaygandı. Süratli gidiyordu. Çok sarhoştu. Ben kullanayım arabayı dedim, bırakmadı. Virajı alırken direksiyona hakim olamadı. Aşağı uçtu. O anda kendimi nasıl dışarı attım ben de bilmiyorum.
Evet. Neden hemen haber vermediniz?
Nasıl verebilirdim ki? Ve kendimi kaybetmiştim.
Adresinizden ayrılmayın lütfen. Otopsi raporundan sonra sizi tekrar arayabiliriz.
Ne işin var senin burada?
Bilirsin iyi sürerim. Kirkor'un selamını getirdim. Huysuzluk yapmazsan anlaşırız.
Ne istiyor?
Altınların yarısını vermezsen...
Ne yapalım? Öyle olsun.
Bir daha ayağımın altında dolaşırsan sağ bırakmam!
Kimdi bu adam?
Sonra anlatırım. Karakolda ne oldu?
Ne olacak? Senin yüzünden başım belaya girdi.
Saçmalama. Her şey umduğumuzdan daha iyi gitti.
Ne iyisi? Otopsi raporundan sonra tekrar arayacaklar. Beni tutuklayacaklar. Ömrüm hapishanelerde geçecek. Ya buna tahammül edemem. Her şeyi açıklayacağım. Sen öldürdün onu. Sen öldürdün, sen! Sen bir canisin. Beni de öldürürsün. Ama buna fırsat vermeyeceğim.
Kendine gel. Paniğe kapılmanın anlamı yok.
Bırak, bırak beni katil! Bırak! Bırak!
Yeter! Nasıl böyle konuşursun? Öldürdüysem senin için öldürdüm. İkimiz için. Seni seviyorum. Gideceğiz buradan. Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gideceğiz. Evleneceğiz. Çocuklarımız olacak. Ne güzel bir anne olursun sen, biliyor musun? Hava bir harika.
Öyle. Bunu da al.
Ne güzel gün değil mi?
Evet, çok güzel.
Evet, hadi bakalım. Takip ediliyoruz. Evet, arkadaki araba bizi takip ediyor. Sıkı tutun.
Mine? Mine? Mine! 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 Yok! Olmaz!